Binom 2 kısmında beraberiz arkadaşlar. X artı Y açılımında baştan n artı 1. terimi bulalım. Baştan n artı 1. terimi nasıl buluyoruz arkadaşlar? Bakın n'in r'lisi diyorum. Birinci bileşeni yazıyorum. X, ikinci bileşeni yazıyorum. Y, ikinci terim yani. Buraya R yazdım arkadaşlar. Buraya da n eksi n eksi R yazarak buluyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi açılımında ortadaki terim diyor. Bakın ortadaki terimi de nasıl buluyorum? 2n'in n'lisi, kısa yöntemini söylüyorum. X, Y, N, N diye yazdım arkadaşlar. Evet, birinci soruya bakalım. Xn ifadesinin x'in azalan kuvvetlerine göre açılımında baştan dördüncü terim. Yani x'in azalan kuvvetleri dediği arkadaşlar şaşırtmasın. Bunun kuvvetleri azalırken birinci terimin ikinci terimin kuvvetleri artar. X'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında diyor. Baştan R artı birinci terimi biliyorduk biz, değil mi? R artı 1 burada 4 oldu arkadaşlar. O zaman R'mizi kaç alacağım? 3 alacağım. R'yi 3 alırsam bakın 6'nın üçlüsü diye başlıyorum. Birinci terimi yazdım. Bak birinci terim buradaki ifade. İkinci terimi yazıyorum. Buradaki ifade. Evet. Bununla bu aynı olacaktı arkadaşlar. Buraya 3'ü patlattım. Bu x'in toplamı da 6 olacaktı. Geriye ne kaldı? 3 kaldı. Evet. Bakın bunu yapacağım şimdi. 6'nın üçlüsünü biliyorum. 6 çarpı 5 çarpı 4 3 2 1 çarpı 2x'in küpü hem 2'nin küpü hem x'in küpü çarpı y küp. Evet. 2 kere 3 6 gitti. 20 oldu arkadaşlar. 20 ile de 2, 20 ile de 8'i çarparsam 160 olur. 160 x küp y küp diye doğru cevabımızı bulmuş olurum arkadaşlar. İkinci soruda x'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında diyor sondan dördüncü terim. Sondan dördüncü terimi arkadaşlar şu şekilde yaparım bakın. Yerlerini değiştirin bunun. Yani bu açılımı yapıyormuş gibi. Böyle yerlerini değiştirdim. Bakın hop bunu buraya bunu buraya attım. Yerlerini değiştirdiğimde üzerindeki kuvveti de aynen yazıyorum böyle.
5. kuvvet. Yerlerini değiştirdim. Bakın. Şimdi üzerindeki kuvveti de yazdım. Şimdi bunun sondan dördüncü terimi sormuştu. Artık bunun sondan dördüncü değil, baştan dördüncü terimini alırım. Eğer sondan dördüncü terim soruyorsa yer değiştir, baştan beşinci terimi al. Hemen beşinci terimi baştan dördüncü, yani sondan dördüncü terimi soruyorsa arkadaşlar yer değiştir, baştan dördüncü terimi al. R artı 1 4 ise R kaç oldu? 3 oldu. R 3 olduysa 5'in üçlüsü diye başlıyorum. Birinci terimi yazdım. Bakın yanlış yazdım. Neden yanlış yazdım? Çünkü şurada demiştik ki artık buna göre yapacağım. Birinci terim bu. Eksi 3y eksi 3y çarpı 2x üstü 3. Burası da 2 olacak arkadaşlar. Evet, 5'in üçlüsünü ben ne olarak biliyorum? 10 olarak biliyorum arkadaşlar. Eksi 9y kare. 9'un 3'ün karesi 9y kare oldu. 2'nin küpü de 8x küp. Bunları çarparsam 720 y küp çarpı x diye y kare çarpı x küp diye bulabilirim arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şurada bir soru var. X'in azalan kuvvetlerine göre açılımında sondan dördüncü terim diyor. X'in azalan kuvvetlerine açılımında sondan dördüncü terim. Bakın ben ne yapıyordum arkadaşlar? Yer değiştiriyordum. Eksi 2y kare artı x'in açılımını yapıyormuşum gibi. Bunun sondan değil artık baştan dördüncü terimini buluyorum. Yani r artı 1 4. R kaç oldu buradan? 3. 7'nin üçlüsü diye başlıyorum. Birinci terimi yazıyorum. İkinci terimi yazıyorum. Bakın aynen yazdım. Bununla bu aynı olacak. Toplamları 7 olacak. Buraya 4 kaldı. Evet. 7'nin üçlüsü 7, 6, 5, 3, 2, 1. Eksi 2'nin dördüncü kuvveti 16. Y karenin dördüncü kuvveti 2 kere 4 8. X küp. Evet. Bunlar sadeleşti arkadaşlar. 35 çarpı 16 oldu. Y üzeri 8 x küp. Evet, 35'te de 16'yı hemen çarpalım. 30, 18, 23, 26 oldu. 2, 3 de elde vardı. 3 kere 1, 3, 5 oldu arkadaşlar. 560 y küp x üzeri, pardon, y üzeri 8 x küp. Evet. Bakın bir başka soru, ifadesinin açılımında ortadaki terim diyor. Ortadaki terim ne demekti? 6'nın üçlüsü, yarısını alıyordum. Birinci terimi yazdım. İkinci terimi yazdım arkadaşlar. Burada yazarken 1 bölü x küp değil de x küp üzeri eksi 3 diye yazalım. Buraya 3 patlattım. Buraya 3 patlattım. Sonucu buldum arkadaşlar. Evet, bakın.
Kalemi değiştirelim. 6'nın üçlüsü 6, 5, 4, 3, 2, 1, x küp. Bu bakın tek olduğu için bu başa geldi. X üzeri eksi 9 oldu. Bakın bununla bu gitti arkadaşlar. Eksi 20. Eksi 20. Şöyle devam edelim. Şuradan yazıyorum. Eksi 20 x üzeri eksi 6 oldu arkadaşlar. Evet. Şimdi devam ediyorum. Açılımında terimlerden biri bu olduğuna göre terimler x üzeri 8, y üzeri eksi 6. Bakalım. Ben şimdi 6'nın bilmiyorum ne olacağını, soru işareti koydum. Parantez içinde birinci terimi yazıyorum. X kare. İkinci terimi yazarken y'yi yukarı alıyorum böyle arkadaşlar. Eksi y küp. Şimdi bakın y'nin üzeri eksi 6 olmasını istiyorum. Demek ki buraya 2 gelecek arkadaşlar. Bunun da 8 olmasını istiyorum. Buraya demek ki ne gelecek? 4 gelecek arkadaşlar. Bununla da bu aynı oluyordu bakın. Onu da yazdım. 6'nın ikilisi 6 çarpı 5 bölü 2'den yani 30 bölü 2'den 15. X üzeri 8. Burada bakın şunun da 4. kuvvetini alacağım. Y üzeri eksi 6. Buna da bunu çarparsam 60 x üzeri 8 y üzeri eksi 6 şeklinde bulurum arkadaşlar. Bu kadar.